Bu güzel görünümden sizi mahrum etmek istemedim. Çok sert bir taş arkadaşlar. Normal akikler gibi değil. Yani bunu keserken inanın zorlandım diyebilirim. Ee, neden bu kadar sert anlamadım. Normal akikleri, kalsedonları çok rahat kesiyoruz. Bunda zorlandık. Sizinle paylaşmak istedim. Tekrar kesmek istedim. Yeşilini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Müthiş. Ama çok zorlayıcı bir taş. Yine diğer taşımız, şeffaflığı görüyorsunuz. Ee, açık yeşil olan bu da. Bunu da kestik. Bakın ışık geçirgenliği.